Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Uygun. WordPress 3. dersimize hoş geldiniz. Burada başla dedik. Bir geri adımda sonra buraya geldik. Site başlığını veriyoruz. Eğitim verelim. Kullanıcı adı belirliyoruz. Admin. Veya istediğiniz bir şey belirleyebilirsiniz. Parola veriyoruz. Çok zayıf dedi. Çok zayıf kalsın artık. Yapacak bir şey yok. Mail adresimi yazdım buraya. Arama motorlarının indekslemesine izin verelim. Bu tike dokunmayın. WordPress kuruyoruz. Ve başarılı. Hepsi bu kadar. Buradan sisteme giriş yaptım. Burası WordPress paneli. WordPress panelinde ilk olarak yapmamız gereken bir tane tema kurmak. Tema editlemek. Burada yazılar kısmı var. Yazıyı post edeceğimiz kısım. Hızlı hızlı geçeceğim. Sonra tek tek hepsini inceleyeceğiz. Ortam kısmı, yani resim. Resim kütüphanesi, yeni ekle. Tüm yazılar. Merhaba dünya. Hemen bakalım bu yazı neymiş. Merhaba dünya. Linki şurada. Daha sonra bunları linkleme yapacağız. Burası SEO açısından düzelecek. Buraya WordPress bizim için yani normal bir yazı eklemiş. Ana sayfamızda böyle. Şu anlık böyle. Tema ekleyeceğiz. Daha güzel sliderlar, geçişler, yorum kısmı. Gelen yorumları buradan kaldırabiliriz, cevap verebiliriz. Ve görünüm en çok kullanacağımız kısım. Temalar burada. Yeni tema, özelleştir, bileşenler, yani menü kısmı, üst kısım, arka plan, düzenleyici gibi gibi. Temanın şeyinden, temanın ayarlarından değişiyor iki tanesi. Bu eklentiler kısmını da çok kullanacağız. Kullanıcılar, tüm kullanıcıları burada listeletebiliriz. Araçlar, import olayı. Bununla da ilgili bir video çekeceğim. Ayarlar, burada da işte linkleme, Google'ın indekslemesi, indekslememesi, resimler gibi gibi gibi.
Araçlar kısmında işte iç aktarma olayı ne diye sorarsanız hemen kısaca geçiyorum. Blogger veya WordPress, yani nereden aktaracaksanız veya nereye aktaracaksınız buradan o olay. Dış aktarma kısmı da mesela yazı, sayfa import ediyoruz. Mesela XML uzantılı dosyamız oluyor. Başka bir WordPress sitesine aktaracağım zaman iç aktardan WordPress seçip oradan yapabiliyoruz. Kullanıcılara söylemiştik. Eklentileri söylemiş miydik? Eklentilere girmedik. Burada Akismet'le Hello Dolly var. İngilizcem çok iyi değil. Kusura bakmayın. Mesela otomatik güncelleme diyor. Bunu güncellememiz gerekiyor. Bunun için de bir key lazım. Bunu da göstereceğim. Buradan yeni eklenti ekleyebiliyoruz. Tema düzenleyici bölümü var. Burası çok önemli. Buralardan temayı editleyeceğiz. İstediğimiz şeye getireceğiz. Slider koyduğumuz zaman slider'ın geçiş saniyesini gibi şeyleri ayarlayabiliriz buradan. Burası da sayfaların kısmı. Tüm sayfalar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bir dahaki dersimizde temayı, bir tane tema bulacağız. Güzel. O temayı editleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.